Yeni sezona son yılların en güçlü kadrosu ile girmekte kararlı olan Fenerbahçe, transfer çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Sarı lacivertliler uzun bir süredir peşinde olduğu Leipzig'in Norveçli santrforu Alexander Sörloth'u renklerine bağlamaya çok yaklaştı. Başkan Ali Koç'un yürüttüğü görüşmelerde önemli mesafe alındığı bildirildi. Norveçli santrforun Fenerbahçe'nin teklifini kabul ettiği ve kampa katılmak için gün saydığı ifade edildi. Alman kulübü Leipzig ile yapılan görüşmelerde de olumlu bir hava var. Zorunlu satın alma opsiyonunun bedelinde küçük bir fark olduğu bu pürüzün giderilmeye çalışıldığı ifade edildi. Leipzig son olarak Sörloth'un bonservis bedelinde sekiz milyon euroya kadar inmişti. Sarı lacivertli kurmaylar ise zorunlu satın alma opsiyonunun biraz daha aşağıya çekilmesini talep etti. Bunun yanında Leipzig'in bir sonraki satıştan pay istediği de gelen haberler arasında. Fenerbahçe, Sörloth'u Dinamo Kiev ile Şampiyonlar Ligi ön eleme turunda oynanacak maça kadar yetiştirmeyi hedefliyor. Sörloth'un transferine çok yaklaşan Fenerbahçe bu hafta içinde imzaların atılmasını sağlamayı hedefliyor. Norveçli santrfor için Avrupa'dan başka kulüplerin devreye girmesi ve fiyatın artması sarı lacivertliler için en kötü senaryo olarak görünüyor. Forvet ve orta saha transferi beklenirken, Fenerbahçe sıradaki bombayı sol bekle patlatmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertliler, bu bölgeye takviye yapmak adına bir süredir Marcelo, Pezzella ve Welington için girişimlerini sürdürüyordu. E S P N Brezilya, önceki gece verdiği haberde Sao Paulo forması giyen Welington transferinin bitmek üzere olduğunu duyurdu. Fenerbahçe'nin, Brezilya ekibine yaptığı üç milyon euroluk teklifin kabul edildiği bildirildi. Sarı lacivertliler, yirmi bir yaşındaki savunmacıyla zaten prensip anlaşmasına varmıştı. Yönetim, şimdi süreci hızlandırmak için gaza bastı. Fenerbahçe, Dinamo Kiev ile ilk maçına yirmi Temmuz'da çıkacak. Ancak U E F A'ya kadrolar on dört Temmuz'da bildirilecek. Jesus'un elini güçlendirmek isteyen Sarı lacivertliler, Welington'ın transferini resmen bitirip bu eşleşmede sahaya çıkmasını planlıyor. Genç yıldızın bu hafta ya da en geç haftaya Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Fenerbahçe'de altı numara transferi için pazarlıklar son aşamada, Sarı lacivertliler, Flamengo forması giyen Willian Arao ile büyük oranda anlaşma sağladı. yirmi dokuz yaşındaki ön libero'nun transferinin kısa süre içinde sonuçlanması bekleniyor. Yıldız futbolcunun Jesus'la çalışmak istemesinin nedeni, kariyerinin en iyi dönemini Portekizli teknik adamla geçirmiş olması. Sarı lacivertliler yıldız futbolcuyu bonservisiyle transfer etmek istiyor. Fenerbahçe, Arao'yu bonservisiyle transfer etmesi durumunda üç milyon euro ödeyecek, maaşı ise bir buçuk milyon euro olduğu iddia edildi. Bilindiği gibi Fenerbahçe, Real Betis forması giyen Portekizli altı numara William Carvalho için büyük uğraş vermişti. Ancak Real Betis istediği rakamda indirime gitmeyince Fenerbahçe geri adım attı. Ayrıca Carvalho'nun istediği sözleşme şartları da yüksek bulundu. Fenerbahçe yönetimi B planı olarak gördüğü Arao transferini bayrama kadar bitirmekte kararlı. Sarı lacivertliler, bu transferi sonuçlandırıp taraftara bayram hediyesi vermek istiyor.